CT Haber olarak haftanın ilk günü ve haftanın son günleri siz değerli takipçilerimiz için altın ve döviz fiyatlarını Özaltın Atasay'ın katkıları ile değerlendirmeye devam ediyoruz. Özaltın Sarrafiye'nin finans uzmanı Emre Karabulut mikrofonlarımıza şunları söyledi.
Geçen hafta olduğu gibi bu hafta da hemen hemen aynı kapatıyoruz. Geçen hafta 788 bandında kapatmıştık. Şu anda 790 bandında. Büyük ihtimalle 785-90 bandında kapatacaktır. Hani bu hafta çok bir oynama gözükmedi kurlarda. Geçen haftaya göre aynıydı. Zaten hafta başında dediğimiz gibi hep aynı şekilde söylüyoruz bu iki haftadır pek bir oynama olmayacağını. Dövizde de aynı bir hareketlilik yok. Yaklaşık 13.500 seviyelerinde olan dolar şu an 13.600 seviyelerinde kapatıyor. Ona keza euro da aynı şekilde bir 10 kuruşluk bir oynama gözetti. Onun dışında hiçbir şekilde bir oynama olmadı bu hafta. Dediğim gibi dolar ve yani euro bu şekilde. Altında da 5 TL civarında bir yükseliş yaşadı. Tekrar bir düşüş yaşadı. Hani bu hafta seviyeleri tamamen korudu diyebiliriz.